Selamlar arkadaşlar, ben JhanneS. Arkadaşlar bugün HELLCASE nokta com'dayız. dört yüz otuz dört dolar bakiyemiz var. Arkadaşlar sizler de siteye gelerek refer bölümünden promo kod yerine J N S yazarak bedava bakiyenizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar ayrıca burada çeşitli ödeme yöntemleriyle bakiyenizi yükleyerek şansınızı deneyebilirsiniz. Ee, Wallet Card çekilişleri Discord adresimizde devam etmekte. Sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar ve Daily Free'den de günlük kasanızı açabilirsiniz. Ben açtığım için şu an açamıyorum. Ee, A W P Case'den bir farmlayacağım arkadaşlar. Çünkü A W P Case'den bayağı bir katlatmıştı bir önceki video. Şu an katlatmadı. yirmi altı dolar. Hani en azından bir tık zarar ettirmedi bura. Yüksek verdi mi yük, aşırı derecede veriyor bu arada bu kasa. Şu an çöp verdi. Şimdi bunu açmıyorum, tamam mı? On the Hunt. Bir tane bundan vuruyorum abi. Rahat olun, katlayacağız. Golden Koi otuz dolar. Pahalı ol. yüz bir dolar. Star Trek Minimal Wear. İşte bu. İşte bu abi. Bak çok güzelsin. O zaman bir event yüz otuzluktan vururum ben. Şuradan da güzel bir şey atarsan tadın yenmez. Kill Confirmed pahalı olandan at. otuz altı. Tamam abi. A W P case'e dönüyorum arkadaşlar. A W P case katlatıyor çünkü. yüz altmış iki dolarımız kaldı. Şuradan güzel bir item atsa direkt katlıyoruz. Yapma be. Buna bir şans daha veriyorum. Ya katlatacaksın ya katlatacaksın. Solda kal, sol. Şurada ilerlesin. Şurada solda kalsa. Tamam, son bir kez daha veriyorum. Sonra burayı bırakıyorum artık. Hyper Beast geldi. Onun dışında güzel bir şey gelmedi. otuz bir dolar. Çok şaka gibi ama. Proton Pack'ten yapıştırıyorum. O doksan dört dolarımız kaldı abi. Hızlı açtım. Bu pahalı değil işte. Bu pahalı değil ya. Yüksek bir şey atman lazım senin. Player iki pahalı ol. on dört abi. on iki kasasından bir tane açacağım. Buradan bir tane açacağım. Ne hayır. on dolar. Yani on beş verip beş dolar zarara giriyorum. Ben buradan A W P kasasından inadım tuttu katlayacağım ben. İnadım inattır arkadaşlar.
yüz on dört dolar. Güzel. Ölmüş bir tane Silk Tiger diye bir şey geldi ama ölmüş yani. Battle Secret öyle böyle değil. yüz dört dolar. Kurtarmaz abi ya. O beşli bir tane daha açalım. Electro Hive'da falan kalsaydım daha güzel olurdu be. Hadi abi son kasamız artık. Hiçbir şey gelmiyor. Bir önceki videoda güzelinden bir katlama yaptıydık. Bu videoda olmuyor. Yapacak bir şey yok. Şans işi işte. Hop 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 hop. on sekiz dolar artı iki. Tamam mı? beş x basarım ben bunu. Alırım bunu. Yapma be. Yapma be oğlum. Player to View'yu basacağım o zaman beş x şu. Güzel. Bu geçti. Bu geçti abi. Bunun geçmesi güzel oldu. Şu öldü. yirmilik. Sen de gelirsen çok güzel olur. Hadi. Çok güzel be. Bu arada arkadaşlar Twitch linkimi açıklama kısmında mevcut. Yayınlara da başladım artık. Şöyle bakın kaç etti. Güzel. Bir tek zarar olabilir. Şunu da basacağım. Bunu yüksek basmak istemiyorum açıkçası. O yüzden yüz elli deneyeceğim buna. Hadi. Ah be. Ah ulan. Tamam, ben şunu basacağım. Zaten katladık sanırsam. Şöyle iki yüz elli dolara ne var abi? Ve iki yüz kırk beş Talon Knife, Velvern. Velvern, Velvern, Velvern. Velvern istemiyoruz hocam biz. Minimal Wear veya Factory New. Onlar da yok. Adam akıllı. O zaman sana basıyorum. Şaka gibi. Şu ikisi zaten iki yüz ediyor. Şunu da üç yüz yirmi dokuz ediyor. Ben şu Golden Coil'i bir kez basacağım. Hadi abi ya. Yapma be. Arkadaşlar. Ya ölüyoruz ya batıyoruz. Ben bir F beşimi atıyorum. Şunu basıyorum, tamam mı? yüz yirmi iki kalsın. beş x basıyorum buna. Hadi oğlum. Hadi. Yapma. Yapma bunu. O zaman ne yapıyorum? Satıyorum. Zaten çöp skinler vesaire de var. Hadi abi. Şu Hadi abi şu şeyi geçsin artık.
Bir F beş atacağım artık yani. A W P case'den katlayamadık. Şimdi katlarız diye umuyorum. Hadi onlu be. Şuradan yüksek bir itemler at. Solda kal işte be. Solda kalın be. yetmiş dokuz dolarlık ne çıkardık biz? Electro Hive. Bir tık katlattı. Bu sefer öldü. on sekiz. Hadi abi be. Arkadaşlar hadi dedim. Bayağı bir hadi diyorum bu arada. Hyper Beast'te kalsan güzel olurdu. on beş. Yani hızlı ge-, hızlı geçiyorum bunu. doksan altı Elect Redline. Redline kalsın, çekeceğim arkadaşlar onu artık. Hop şöyle satalım şunları. Tamam, Redline kalsın. Şöyle bakalım. Son bir tık para bitmeden katlatsan güzel olur. on dokuz. otuz dokuz bir daha verdik. Hadi abi. Son onlu daha açabileceğiz. Elect Lightning Strike işte ya. Dursan ne olacak kaka? Hadi abi. Ya geldin ya geldin. Gelmedi. altı dolar. on dört dolarımız kaldı. Son olarak on dört doları da Undercover. Bundan on, on üç tam ve otuz cent attı. Onun dışında on bir, on birde basıyorum upgrade'e. Redline zaten gelecek. Hop şak. Gelmedi. Gelseydi gülerdim. Arkadaşlar refer bölümünü C N S yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.